Alarka gayrimenkul grafiğimizde belirlediğimiz yeni hedef noktası olarak 45 bölgesini belirlemiştik ve şablon durumumuzun üst taraflarına doğru süreçleri devam ettirebildiği sürece ve özellikle de direnç bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse bu bölge 41.65 bölgesiydi. 41.65 bölgesini test edip gördüğünüz gibi şablon bölgesinin üstüne de değdikten sonra bir geri çekilme meydana gelip ve aşağıya olan sürecinde düzeltme bölgesinin aşağısında olan sürecinde başlangıcına sebep olan bir kapanışla kapanmış gözüküyor. O yüzden bu bölgedeki destek noktasını önemseyerek takip etmemiz gerekiyor ki tam o destek bölgesine yakın bir kapanış gerçekleşmiş. 39-30 bölgesi. O bölgenin altına kapanışlar devam ederse yarı yarıya stop bölgemize kadar, yani 36.85 bölgesine kadar ve hatta aşağıdaki kesin stop noktamız olan 34 bölgesine kadar olan bir düzeltme durumunu meydana gelme ihtimalini oluşturabileceğinden dolayı bu bölgedeki en önemli destek noktası tabii ki şu anda çalışan 39-35 noktası. Buranın altındaki kalıcı kapanışlardan sonra şablon bölgesinin kanal desteğine kadar ve şuradaki bölümdeki yapmış olduğu bir mumdaki dip bölge var ki bu bölge en önemli destektir bana göre 38-20 bölgesi. 38-20 bölgesinin altına düşüşler meydana gelirse aşağıya düzeltme durumlarının devamını süreç olarak devam ettirebilir gözüküyor. Fakat 36-20 bölgesinin altına, yani bu kanal bölgesinin altına geçiş olmazsa bu ara bölgede güçlenme hareketlerini yaptıktan sonra tepkisel bir hareketi başlatabilirse ki o bölgedeki direnç noktası da şuradaki direnç noktası olacak 41.75 bölgesi. 41.75 bölgesini oluşturacak tepkisel hareketlerden sonra üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse yukarıya olan yükselişin devamını getirme ihtimalini oluşturabilir. Yani 36.20 41.70 arasındaki süreç güçlenme hareketleri olarak devam eden bir süreç olur. Üzerinde kalıcı kapanışlarda 45 ve daha yukarıdaki hedeflere gitme ihtimali oluşturur. 36.20 bölgesinin altına düşüşlerde de aşağıya doğru olan derin düzeltme durumunun başlangıcını meydana getirebilir.
Emlak konut grafiğinde bu bölgedeki üçlü bölgedeki hedef gerçekleştikten sonra 3.25 hedefini vermiştik. Yükselişlerini de devam ettirerek 3.25'e yaklaşan bir durum sergilese de tabii o 3.15 bölgesindeki direnç noktası, yani şu şablon bölgesinin üst bölgesindeki kanal direncine kadar gidebilmiş ve kanal direncini geçemediği için de özellikle de şu bölgedeki 3.15 bölgesindeki direnç noktası önemli demiştim. O bölgenin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları sağlayabilirseydi 3.25 ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini çoğaltabilirdi. Tabii bu bölgede yeni bir zirve oluşumu meydana geldiği için şu bölgeden itibaren başlayan yükselişin bu kanal bölgesi içerisindeki düzeltme bölgesinin en alt bölgesi 2.55 bölgesi olarak belirlemiş olduk. Yani bu zirveden sonraki düzeltme bölgesi 2.55 bölgesine kadar yapmış olsa da şablon bölgesinin düzeltme noktası olarak meydana gelecek bir normal düzeltme olarak algılanabilir. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece de burada yaptığı güçlenme hareketlerinden sonra tekrar yukarıda 3.25 ve 3.50 bölgesine kadar olan hedeflerini gerçekleştirme ihtimalini sürdüren bir şablon durumunu oluşturabilir gözüküyor. 2.55 altına düşüşler meydana gelirse bu şablon durumu bozulup daha aşağıdaki derin düzen ve durumları meydana gelebileceğinden dolayı 2.55 bölgesine yaklaştıkça kademelerde zincir stop emirlerimizi bulundurmakta fayda görüyorum. Halk gayrimenkul grafiğimizde belirlediğimiz şablon durumunda 2.20 hedefimizi vermiştik ve gördüğünüz gibi 2.20 hedefi gerçekleşmiş fakat üzerinde kalıcı kapanışlar yapmadan endeksle beraber o da düzeltmeye geçerek gördüğünüz gibi şablon bölgesinin kanal destek bölgesine yaklaşan bir kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor. O bölge arasında tutunmayı sağlayabilirse düzeltme kanal bölgesinin içerisindeki sürecin devamını oluşturmadan burada yapacağı güçlenme hareketlerinden sonra tekrar yukarı tepkisel hareketleri başlatarak 2.20 direncinin üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilir gözüküyor. O yüzden bu bölgedeki şablon bölgesindeki en önemli destek noktası 2.05 bölgesi gözüküyor. 2.05 bölgesinin altında geçişlerde daha aşağıdaki düzeltme kanal bölgesine olan sürecin devamı meydana gelebilir ki 1.95 yarı yarıya stop bölgemiz ve 1.85 bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktalarımız olan sürecin devamında gerçekleşebilecek durumlar oluşabilir. Ve o bölgelere yaklaştıkça da zincir stop emirlerimizi yazarak daha derin düzeltmelere yakalanmama ihtimalini göze almamak gerekir ki düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesi 1.75'e kadar olan bir süreçte gösteriyor.
Işıklar Holding grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda bu bölgedeki 95 hedefine yaklaştıktan sonra yeni hedef bölgemiz olarak birli bölgeyi belirlemiştik. Tabi o bölgeden sonra da düzeltme bölümünde oluşabilecek düzeltme durumuna göre yarı yarıya stop bölgemiz olarak 0.85 bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da 0.80 bölgesini belirlemiştik. Gördüğünüz gibi yukarıda 95 hedefine yaklaştıkça geri çekilmeler meydana gelip şu şablon bölgemizin alt bölgesine yani 85 bölgesine kadar bir düzeltme durumunu oluşturmuş gözüküyor. 85 bölgesinin altına düşüş olmadan bu bölgede tutunmaları sağlayabilirse yukarı tepkisi hareketlerin devamını gerçekleştirip 95 üzerinde yapacağı kapanışla beraber yükseliş kanal bölgesinin üst bölgesine geçeceği için o bölgedeki hareketler hızlı ve hacimli bir yükselişte birli bölgeye kadar olma ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Tabii 85 bölgesinin altına düşüşlerde de 0.80 bölgesi en önemli destek noktası. O bölgenin altına düşüşler şablon durumunun bozulmasına sebep olacağından dolayı daha aşağıya doğru olan bir süreç başlayıp bu bölgede tekrar çift dip ihtimaline doğru giden bir süreç dahi olma ihtimalini oluşturur. İhlas Gayrimenkul grafiğimizde şablon durumunda 0.85 bölgesini üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber 88 bölgesine kadar 90 bölgesine kadar bir yükseliş ihtimalinden bahsetmiştik. Şu bölgedeki yakın zirve bölgesine kadar ve üzerinde kalıcı kapanışlarla da daha yukarıdaki birli bölgeye kadar gitme ihtimalini oluşturabilir demiştim. Gördüğünüz gibi yukarı hareketlerin devamını sürdürmeye çalışsa da bu bölgede tekrar geri çekilme yaparak en önemli destek noktamız olan 79 bölgesinin altında kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor. Tabii bu bölgede o kapanış olduğu için daha aşağılara doğru olan sürecin olma ihtimalini meydana getirebilecek bir kapanış oluşmuş durumda. Bu durumdan sonra 0.75 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz en önemli durumu teşkil eden bir destek noktası olacaktır. O bölgenin altına düşüşlerde düzeltme kanal bölgesinin altına doğru olan sürecin başlangıcı meydana gelebilir ki 0.70 bölgesi kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz en son noktalarımızdan bir tanesi olarak gözüküyor. Çünkü o bölgenin altına düşüşler daha aşağıya olan derin düzeltme durumlarını meydana getirebilecek bir şablon durumu oluşturur. O bölgelere yaklaştıkça kademelerimizde zincir stop emirlerimizi bulundurmamızda fayda görüyorum.
Kiler gayrimenkul grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda 1.30 bölgesine hedef belirlemiştik. Bu bölgedeki 1.15 bölgesindeki hedef gerçekleştikten sonra yukarıdaki 1.30 bölgesine gitme ihtimali oluşturabilir demiştik. Gördüğünüz gibi bu bölgede tepkisel hareketlerin devamını sürdürmeye çalışsa da buradaki direnç noktası olan 1.20 bölgesinin üzerine geçiş yapıp kapanışları sağlayamadığı için o bölgede halen daha güçlenme hareketlerini yapmaya devam ediyor. Tabii bu bölgede geri çekilmelerde de yarı yarıya stop bölgemiz olarak 1.05 bölgesini belirledik. Kesin stop bölgesi olarak da 95 bölgesi halen daha güncelliğini devam ettiriyor. Fakat bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece 1.30 ve daha yukarıdaki 1.50 hedeflerine gitme ihtimalini oluşturacak bir şablon durumunu meydana getirebilir. Fakat bu bölgelerin altına düşüşler olursa da buradaki dip oluşumu tamamlanmadığı için hem çift dip ihtimaline bu bölgeye kadar geri çekilme, hatta çift dipi bozarak daha aşağıya doğru giden bir sürecinde oluşma durumu meydana geleceği için 1.05 bölgesi en önemli destek noktamızı oluşturuyor. Şablon durumunda o bölgenin altına düşüşler tehlikeli boyutlar meydana getirme ihtimalini oluşturur. 1.20 üzerinde kalıcı kapanışları da gerçekleştirirse ve hacimli bir yükselişle 1.30'u test etme ihtimali olursa artık bu bölgenin tamamıyla dip oluşumunu tamamlayıp yükseliş kanal bölgesinin üst bölgesine doğru geçen sürecin başlangıcını oluşturabilecek bir grafik durumu halen daha devam ediyor. Vakıf gayrimenkul şablonumuzda oluşturduğumuz durumda bu bölgedeki hedefler gerçekleştikten sonra 2.40 hedefini vermiştik. Gördüğünüz gibi 2.40 hedefine yaklaştıktan sonra da bu haftayı geri çekilmeye ve düzeltme kanal bölgesinin alt bölgelerine doğru olan süreçle kapatmış gözüküyor ki yarı yarıya stop bölgemiz önemli bir destek durumu oluşturduğundan dolayı destek görevini Cuma günü için yapmış gözüküyor ve o bölgenin altına sarkma olsa da tam destek bölgesinde kapanış yaparak haftayı kapatmış. Bu destek bölgesi tutunmayı devam ettirirse aşağıya olan sürecin devamı oluşmadan buradan yapacağı tepkisel hareketlerle beraber tekrar yükseliş kanal bölgesinin üst bölgesine geçiş sağlayabilirse yukarı hareketlerin devamını büyük ihtimalle sürdürecektir. Fakat geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz olan 2.13 bölgesinin altındaki kapanışlarda düzeltme kanal bölgesinin altına doğru olan süreci oluşturma ihtimaline doğru giden bir süreç başlayabilir ki o yüzden 2.05 bölgesindeki kesin stop noktamızı mutlak surette önemli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına düşüşler her zaman için daha tehlikeli. Buradaki yükselişin derin düzeltme olma ihtimaline doğru giden bir süreç başlangıcını meydana getirme ihtimalini çoğaltabilir gözüküyor.